Annemin kanalına abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size motifli çanta tarifini vereceğim. Bu çanta 13 motiften ibaret. Bu çanta için 3 tane renk kullandım. Füme yeşil renk kullandım. Bej renk kullandım. Zemin renk olarak hem de açık mavi, mor renk kullandım. Tığ numaramda 4 millilik tığ kullandım. Siz isterseniz koton iplikler bilen de örebilirsiniz. Hem de isterseniz hangi renk uygulayıp yapabilirsiniz. Şimdi hemen başlayalım. İlk önce motifimizin orta kısmından başlıyorum. Bakın bu şekilde halka yapıyorum. Bu şekilde. Halkamızın içinden ilmek alıyorum. Bir, iki tane zincir çekiyorum. İpimi tığın başına doladım. İlmeğimin yaptığı halkamın içinden ilmek alıyorum. İki tane ilmekten çıkarıyorum. İlmeğimi tığımda bekletiyorum. Tekrardan ipimi tığın başına doladım. Halkamızın içerisinden ilmek alıyorum. 2 ilmekten ilmeğimi çıkarıyorum. 3 tane ilmek oldu tığımda. İlk çektik zincirim ile 1 2 3 tane daha işlemimizi yaptık. Yarım trabzan yaptık. 3 tane ilmeğin içinden ilmeğimi çıkarıyorum.
1 2 3 tane zincir çekiyorum. Tekrardan ipimi tığın başına doladım. Halkamızın içinden ilmek alıyorum. 2 ilmekten çıkarıyorum. İlmeğimi bekletiyorum. Tekrardan ipimi tığın başına doluyorum. İlmek alıyorum. 2 ilmekten çıkarıyorum. Tığımda bekletiyorum. 3 kere bu işlemi yapıyorum. Yarım trabzanları 4 tane ilmek oldu. İlk başladığımızda 3 tane ilmek oluyor. Sonraki modelimizde hep 4 ilmek olacak. 4'ünden hep beraber çıkarıyorum. 1 2 3 tane her modelimizin aralarında 3 tane zincir çekiyorum. Bu şekilde 6 tane modelimi yapacağım. Evet arkadaşlar, 6 tane modelimi yaptım halkamızın içerisine. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Bu halkamızın küçük ipini çekip halkamızı kapatıyorum. İyice çekelim. Bu şekilde halkamızı kapattım. 6 tane yap. Bir tane zincir çektim. İpimi tığın başına doladım. Motifimizin bir sırası bitti. İkinci sıramıza geçtim. İkinci sıramızda bej renke geçiyorum. Müsür patlaklarını örüyorum. İpimi tığın başına doladım. İlk yaptık modelimizin tepesinden batarak tığımı geçiriyorum, ilmek alıyorum. Bu şekilde. Şimdi bej renkime geçiyorum. Bu şekilde ipimi çekiyorum. 1 2 3 tane zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum şimdi. İlk kestik ipim ile bej renkimin ipini bağlıyorum. Şimdi bu boşluğumuza, ilk boşluğuma da bir tane müsür patlağını yapıyorum. İlk çektik zincirim bile 2 tane trabzan oldu. 4 tane trabzan olacak. Hep ikili trabzan. 3 4 tane ilk çektik zincirim ile ilk çektik zincirimin tepesinden, üçüncü zincirin tepesinden tığımı geçiriyorum, ilmeğimi alıp çekiyorum. İlk müsür patlağımı yaptım. Şimdi bu arka taraftaki iplerimizi de 3 tane ipimiz var. Bunu da bu şekilde örgümüzün içine bu şekilde saklıyorum. Şimdi her müsür patlaklarımızın arasına 3 tane zincir çekiyorum. 3 tane zincir çektim. İpimi tığın başına doladım. Bakın bu iki modelimizin ara boşluğundan yapıyorum. 4 tane trabzan yapacağım. 1, 2, 3, 4 tane trabzan yaptım. İlmeğimi çekiyorum. İlk yaptık trabzanımızın tepesinden tığımı arka tarafa geçiriyorum. İlmeğimi alıp çıkarıyorum. İpimizi çekiyoruz. Bir tane müsür patlağımızı yaptık. Bu boşluktan 2 tane müsür patlak yapıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. 3, 1, 2, 3, 4 tane trabzan yaptım. İlmeğimizi çekiyorum. Bakın ilk baştaki trabzanımın tepesinden tığımı geçiriyorum. İlmeğimi alıp çekiyorum. Şekilde tomurcuklama, müsür patlaklama yapıyorum. Her ara boşluklara 2 tane müsür patlak yapıp sonuna kadar öreceğim. Evet, <laughs> sonuna geldim. İlk önce bir tane müsür patlak yapmıştık. Hemen onun yanından bir tane müsür patlak yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane trabzan yapıyorum. İlmeğimi çekiyorum. İlk yaptık trabzanımın üstünden tığımı geçirip ilmeğimi alıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi ikinci sıramız bitti. Şimdi üçüncü sıramızda bu açık mor renge geçiyorum.
İpimi tığın başına doluyorum. Bakın şu yaptık mısır patlağımızın tepesinden şekilde tığımı geçiriyorum. İlmek alıyorum. 3 tane ilmek oldu tığımda. Şimdi bu ipimi de geçiriyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. İpimi çekiyorum iyice. Şimdi bu ipimi kesiyorum. Bakın bu mor renkimle bağlıyorum. İyice bağlıyorum. Şimdi üçüncü sıramızda motifimizin bakın bu boşluğumuzda iki tane müsür patlak ara boşluğumuza modelim yapıyorum. Bakın ipimi tığın başına doladım. Boşluğumuzdan ilmek alıyorum. İki tane ilmekten çıkarıyorum. Tığımda bekletiyorum. Tekrardan ilmek alıyor, ipimi tığın başına doluyorum. Aynı boşluktan ilmek alıyorum. İki ilmekten çıkarıyorum. Tığımda 3 tane ilmek oldu. Üçünü beraber çıkarıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Bu ipimizi de içinden alıp gidiyorum. Şimdi bu iki müsür hep başladığımızda bir tane yapıyorum. Her ara boşluğumuzdan, müsür patlak ara boşluklardan iki tane modelimizi yapacağım. Bu şekilde boşluktan ilmek aldım. İki tane ilmekten çıkardım. Tığımda bekletiyorum. Tekrardan ipimi tığın başına doladım. Aynı boşluktan ilmek alıp iki ilmekten çıkarıyorum. İlmeğimi tığımda bekletiyorum. Tekrardan ilmek alıp iki ilmekten çıkarıyorum. Bakın 4 tane ilmek oldu tığımda. İlk başladığımda 3 tane oluyor. Şimdiki yapacaklarımda hep 4 ilmek olacak. Hepsine beraber ipimi, ilmeğimi çıkarıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Aynı boşluğa aynı işlem yapıyorum. 2 ilmekten çıkarıyorum. 3 tane yarım trabzan yapıyorum. 4 ilmek oldu tığımda, hepsine beraber çıkarıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Bu şekilde her boşluğumda 2 tane bu şekilde modelimizi yapıp başlangıç noktaya kadar öreceğim. Evet, başlangıç noktaya geldim. 24 tane modelimiz oluştu. Bakın en sondaki modelimde ilk başladık boşluğumu yapacağım. Toplamda 24 tane model.
2, 3 tane yarım trabzan yaptım. 4 ilmek oldu tığımda. Hepsinden beraber ilmeğimi çıkarıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi üçüncü sıramız bitti. Dördüncü sıramızda bej renke geçiyorum. Videonun başında unutmuşum. İplerimin hepsi de makrome iplerle ördüm. Siz isterseniz yine de bir kere söylüyorum, isterseniz koton ipliklerle de örebilirsiniz. Bakın ilk yaptık modelimin tepesinden tığım batarak ilmek alıyorum. 3 tane ilmek oldu tığımda. Bu ipimi de elimle alıyorum. Bu şekilde ilmek alıyorum. 1 2 3 tane zincir çekiyorum. Şimdi ipimi kesiyorum. Bej renk ipim ile bağlıyorum. Bu şekilde yapıyorum. Şimdi bu yuvarlak motifimize bu sıramızda kare şeklini vereceğiz. Bu sıramızda 3 tane zincir çektim. Bu 2 tane ipi de içinden alıp gidiyorum. Tığıma ipimi doluyorum. Aynı bu boşluğumuza bir tane de trabzan yapıyorum ikili. Bu şekilde. Şimdi bu boşluktan 2 tane sık iğne yapıyorum. Bir tekrardan bir tane sık iğne yapıyorum. Her boşluklardan sık iğne yapıyorum. 2 tane. Bu şekilde 5 tane sık iğne yapacağız. 5 ara yerimizde 2. Bu aramızdan da 1 2 tane sık iğne yaptık. 1 2 3 tane oldu. Şimdi bu boşluğumuzdan da 1 2 tane sık iğne yaptık. 1 2 3 4 tane sık iğnemiz var. Bakın bu boşluktan da bir tane sık iğne, tekrardan bir tane sık iğne. Bakın 1 2 3 4 5 tane yer boşluğumuzdan çift olarak ikili iki tane sık iğnelerimizi yaptık. Toplamda 10 tane sık iğne yaptık. Şimdi bu dörtgen şeklini vermek için bu boşluğumuzdan iki tane trabzan yapıyorum ikili. 1 2 tane trabzan yaptım. 1 2 tane zincir çekiyorum. İpim tığın başına doladım. Aynı boşluğa 2 tane trabzan yapıyorum.
Bakın bu şekilde dörtgen şeklimizi veriyoruz. Şimdi bu boşluğumuzdan sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tane sık iğne yaptık. 1 2 3 4 5 tane ara yerimizden. Şimdi buradan da aynı önceki gibi 2 tane ikili trabzan, 2 tane zincir çekiyorum. Aynı boşluğa tekrardan 2 tane trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde dörtgen şekil verip başlangıç noktaya kadar öreceğim. Evet arkadaşlar, başına geldim. Şimdi ipimi tığın başına doladım. İlk başladık yerimden de aynı o şekilde ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. İpimi tığın başına doluyorum. Bakın ilk zincirden değil, ikinci trabzanımızın tepesinden ilmek alıyorum. Bu şekilde üçünden beraber çıkıyorum. 1 2 3 tane zincir çekip yukarı çıkıyorum. Şimdi ipimi tığın başına doladım. Aynı boşluktan bir tane trabzan yapıyorum. Şimdi bu trabzanımın tepesinden, ilk yaptık trabzanın tepesinden trabzan yapıyorum. İkinci trabzanımın tepesinden trabzan yapıyorum. Şimdi bu sıramda hep trabzan yapacağım. Bakın sık iğnelerimizin tepelerinden trabzanlarımıza devam ediyorum. Bu boşluğumuzda da dörtgen her burçlarımızdan aynı o işlemi yapıyorum. İkili trabzan, tekrardan iki tane zincir çekiyorum. Aynı boşluğa iki tane ikili trabzan yapıyorum. Hep arttırmalarımızı bu şekilde yapıyorum. Şimdi aynı önceki gibi hep trabzanların bu iki tane trabzanın tepesinden trabzan yapıyorum. Sık iğnelerimin üstlerinden ikili trabzan yapıyorum.
Bu şekilde başlangıç noktaya kadar öreceğim. Evet, başlangıç noktaya geldim. Bakın iki sırada yuvarlak şeklimiz dörtgen şeklini aldı. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Aynı boşluğumuzdan iki tane trabzan yaptım. Bir tane zincir çektim. İpimi tığın başına doladım. İlk çektik 3 tane zincirimi atlayıp ikinci trabzanın üstünden ilmek alıyorum. 3 tane ilmekten beraber çıkarıyorum. 1 2 3 tane zincir çekiyorum. Şimdi aynı boşluktan bir tane trabzan yapıyorum. Bu motifimizin en son sırası şekilde. Şimdi ilk yaptık. Bakın ilk yaptık. Çektik zincirimizin arka tarafından tığımı ön tarafa geçiriyorum. İlmek alıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bu sırada hep trabzanımızın ön tarafından trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Hep trabzanımızın arka tarafından tığı ön tarafa geçiriyorum. İlmek alıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Hep trabzanımızın ön taraflarından trabzan yapıyorum. Bu şekilde hepsini yaptım. Şimdi bu boşluğumuzdan arttırmamızı yapıyorum. 2 tane trabzan yapıyorum. 2 tane zincir çektim. Aynı boşluğa 2 tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi hep trabzanımızı önceki gibi arka taraftan tığımı öne geçirip hem ön taraflarından hep ön taraflarından trabzanımızı devam ediyorum. Bu şekilde başlangıç noktaya kadar öreceğim. Evet, sonuna geldim. Bakın bu boşluğumuzun da arttırma yerimizden de 2 tane trabzan yapıyorum.
Bir tane zincir çekiyorum. İpimi tığın başına doladım. İkinci, ilk çektiğim zincirin değil, ikinci trabzanın tepesinden ilmek alıyorum. 3 ilmekten beraber çıkarıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Motifimiz bitti. Sıramızda toplamda 6 sırada tane motifimiz bitiyor. 6 sırada. Evet arkadaşlar, bu şekilde dörtgen motifimiz bitti. Bu motiften 13 tane öreceğim. Bir tanesini ördük beraber. Videomun sonuna geldim. Hoşça kalın. Yeni videomda görüşmek üzere. İkinci çantamızın ikinci bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.